Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Yengeç Burcu'nun Nisan ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Bu ay sevdiğim fallarımdan olan küre falımızı tercih ettim bu arada. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar umarım güzel bir ay olur diyeceğim ama şöyle de başlayalım cümleye, amayla başladık. Bu ay içerisinde ayın ilk dönemlerinde, ilk dönemlerinden kastım ayın 8'ine kadar olan süreçlerimizde arkadaşlar, etrafınızdaki insanların, ama bu zaten anladığım kadarıyla Nisan'da değil Mart'ın sonu ve Nisan'da devam edecek olan etrafınızdaki yakın çevre, arkadaş, iş ortamınızdaki insanların konuşmaları sizi birazcık huzursuz edecekmiş gibi görünüyor. Ve bu yaşayacağınız huzursuzlukla alakalı olan durumlarda bir zıtlaşmanız söz konusu olacak. Bu durum ayın ortaları gibi olan süreçlerde toparlansa bile siz yine de etrafınızdaki insanlara güvenmemeniz gerektiğini çok net olarak anlayacaksınız. Ki sadece Nisan değil, bu bir sonraki aya da belli başlı dönemlerde problem yaşayarak sarkmaya sebep olacakmış gibi. Ve bu problemi yaşadığınız süreçte mümkünse ilk verdiğiniz kararları hayır yanılıyorum şeklinde değiştirmeye çalışacaksınız. Hayır arkadaşlar, yanılmıyorsunuz. İlk tartışma yaşadığınız dönemdeki düşündüğünüz düşünce, vermiş olduğunuz kararlar doğru. Sonrasında kişiler konuştukça sizde bir fikir değişikliği söz konusu olacakmış gibi. Fikrinizi değiştirmeyecek olursanız en azından sizin için çok daha iyi olurmuş gibi görünüyor. Maddiyatla alakalı konularımızda kötü bir ay olmayacak sizler için. Hatta kendinizi iyi hissedeceğinizi bile söyleyebilirim. Ayın sonuna doğru 28'i ve sonrasında yapacağınız bir yolculuğumuz olacak. Bu iş kaynaklı olabilir arkadaşlar. Bir parayla ilgili olan bir durumdan dolayı olabilir. Hatta bu yol esnasında size karşı cins olan bir insanla bir sürtüşme yaşayacaksınız. Anladığım kadarıyla isminde A harfinin geçtiği, İ harfinin geçtiği biriymiş gibi. Bu kişiyle problem yaşadığınız süreçte sonrasına bırakmayı tercih edeceksiniz sorunu çözmeyi. Ve ayrıca da arkadaşlar ayın sonuna kadarki dönem içerisinde geniş çevrenizden olan bir cenaze haberimiz var olarak görünüyor. Ve bu duyacağımız cenaze haberi çok merkezinizde olan biri değil belki ama sizi olumsuz yönde etkileyecek olarak duruyor. Ve gelecekle alakalı olan olaylarınızda bu ayın ilk süreçlerinde yaşamış olduğunuz problemlerle ilgili sonrasında hayatınızda insan elemeniz gerektiğine karar vereceksiniz. Özellikle ayın 26'sından sonraki süreçlerde ve bu durumlarla ilgili dönemlerinize baktığım zaman kesinlikle hayatınızda insan elemek fikri sizin için çok doğru bir karar olacak olarak duruyor. Ve herhangi Nisan ayının sonu gibi olan süreçlerde İşle ilgili olan durumlarınızda yeni bir başlangıç, yükseliş ya da işle ilgili beklemiş olduğunuz bir haber varsa bunu Nisan ayının sonuna kadarki dönemde her türlü haberi alırsınız arkadaşlar ve herhangi bir yeni bir şeylere başlamakla ilgili ay sonu, yani ayın 20'sini geçtikten sonraki dönemde sizin için doğru tarih olduğunu söyleyebilirim. Sadece şikayet ettiğiniz süreçler olur ya, sizde de şikayetçi olduğunuz süreçler söz konusuymuş gibi. Bu iş konuları ile ilgili şikayet etmeyin arkadaşlar. Sadece biraz daha zamana bırakmayı tercih edin. Aynı zamanda da duygusallıkla ilgili hem geride bırakmış olduğunuz bir insandan bazı haberler alacak olarak görünüyorsunuz. Ve bu alacağınız haberlere baktığım zaman da arkadaşlar gelgitli olan bir durum, bu kişiden bir şey olmaz. Ama şu dönemde konuştuğunuz, yoğunlaşmış olduğunuz bir insanı veriyor. Ayrıca bu kişiyle ilgili de şu dönemde, yani ayın ilk dönemlerinden bahsediyorum. Kırgınlık yaşayabilirsiniz. Kırgın değilseniz ayın 15'ine kadarki süre içerisinde bir kırgınlık olacak aranızda. Ve karşınızdaki insanın yaşayacağınız problemin temel sebebini anlamayacaksınız. Arkadaşlar temel sebebine bakacak olursam bu kişi sizi aldatıyor. Hani bu kadar keskin söyleyebilirim. Fakat illaki bütün yengeç burçlarının sevgilileri, işte eşleri aldatıyor mu? Hayır, değildir tabii ki. Bu kişiyle ilgili yaşadığınız problem ne ise bilin ki o konuda size yalan söylüyor. Bununla ilgili zaten bir şüphede kalacaksınız ayın 25'ine kadarki sürede. Küçük bir kurcalamayla bu şüphenin sizin için doğru olduğunu anlayacaksınız. Hatta bu durum yüzünden ilişkinizde bir bitti moduna gireceksiniz. Ama karşınızdaki insanın hani her türlü bir kopuş yaşanacak. Ama sonrasında tekrardan çabalarla yeniden tekrardan denemeye değer bulacaksınız. Bunu bu ay içerisinde yaşadığınız için hani sonrasını göremiyorum. Ama tekrardan bu insanı değerlendirmeye alacağınızı söyleyebilirim. Bilin ama bu ilişkide karşınızdaki insan size sadık olur mu diye bir sorunuz var ise hayır, kesinlikle size sadık olmaz arkadaşlar. Ayrıca da bu maddiyatla alakalı durumlarımız ve iş olaylarınızda çok baskın bir ay olacak olarak duruyor. Arkadaşlar ay sonu gibi kesinlikle sizin yeniliğe ihtiyacınız var. Bunu da bir kabullenmemiz gerekiyor, bilginiz olsun. Siz bazı şeylerle uğraşmayıp bir süre daha beklesem mi deseniz bile, iş konuları ile ilgili umursamaz davransanız bile yenilik sizin için şart. Bu ay olmazsa önümüzdeki ay yenilik yapacaksınız. Bir de bir yerden beklemiş olduğunuz para, bir para akışıyla alakalı bir durumumuz söz konusu. Bunun için şu an değil de önümüzdeki ayın sonu bile olabilir arkadaşlar beklentimizin doğru tarihi. Hani bu ay bir boşluğa düşebilirsiniz beklediğiniz bir parayla alakalı. Ve eğitimle ilgili sonuç bekleyen ya da eğitimle ilgili ne olacak diye merak eden yengeç burçları için ise eğitimle ilgili konularımızda stabil durumunuz söz konusu. Herhangi bir olumsuzluğumuz görünmüyor. Sadece eğitim konuları ile ilgili şu an değil de Nisan değil de Mayıs ayı gibi daha yoğunluk verecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş gibi arkadaşlar. Şimdi tarotlarıma da geçeceğim fakat evli ya da <clears throat> nişanlı olan yengeç burçları için ise şu üçüncü şahıslarla alakalı arkadaşlar, özellikle isminde sanırım Ü olması lazım ama hatta ÜS olabilir, ÜŞ olabilir. Harflerinin geçtiği üçüncü şahısları ilişkinize karıştırmayın. Aksi halde bu yüzden evliliğinizde ya da nişanlılığınızda problemler yaşarsınız. Ayrıca da etrafınızda isminde GÇ harflerinin geçtiği iş ya da para konuları ile ilgili etrafınızda bulunan insanlar kim olursa olsun güven konusuyla alakalı bazı şeyleri bu harflerin geçtiği kişilere karşı Nisan ayı içerisinde daha temkinli davranacak olursanız çok daha iyi olurmuş gibi arkadaşlar. Umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. Şimdi enerji kartlarımız bize neler söyleyecek diye sizler için birkaç kart da buradan almak istiyorum. Bakalım genellemede neler olacak. Genellemede bu ay içerisinde hani iyi bir şeyler söylemek istiyorum ama görünen görüntüye baktığım zaman size ciddi anlamda zor bir ay geçirecekmişsiniz gibi duruyor ve bu zor döneminizde aşağı yukarı ayın ortası süreçlerinde olacak. Size iyi bir şey, iş ve para konularıyla alakalı olan durumlarınızda çok daha rahat olacağınızı söyleyebilirim. Ama onun dışında arkadaş, çevre, aile, ikili ilişkiler konusuyla alakalı bu ay içerisinde üst üste bazı şeyler yaşayacaksınız. Neyse ki güçlüsünüz. Bu size bazı olumsuzlukları atlatmanız konusunda çok daha dinç bir durumda atlatabileceksiniz. Hatta bunu etrafınızdaki insanlara yansıtmamak için de daha güçlü görüneceksiniz. Bu iyi bir şey. Olumsuz durumlar yaşadığınız süreçte mümkünse eğer yalnız kenara çekilmektense kalabalık ortamları ya da yanınızda birilerinin olmasını tercih edin. Çünkü siz başkalarına güçlü görüneceğim diye farkında olmadan kendinizi de çok iyi bir ruh halinde tutuyorsunuz. O yüzden olumsuz olduğunuz dönemde muhakkak yanınızda birileri olsun. Bu durumlar size kendinize çok daha iyi hissettirirmiş gibi duruyor. Ben yine de şu ikili ilişki olayınızı kurcalamak için ekstrem bir kart alacağım. Bu arkadaşlar yengeç burçları, bu hayatınızdaki kişiyle ilgili ısrarla bir arzumuz, isteğimiz var da yalnız bu kişiyle alakalı, bu kişi için siz mücadele ediyorsunuz, emek veriyorsunuz. <clears throat> Tabii ki saygı duyuyorum.
Fakat kişi sizin emeğinizi, mücadelenizi hak etmiyormuş gibi ve kişi gerçekten size bağlı ya da samimi değil. Bu ilişkiyi, ama olan bir ilişkiden bahsediyorum, yeni değil. Şu olan ilişkinizi gözden geçirecek olursanız sizin için gerçekten çok daha iyi olacak. Çünkü bu ilişkiden çok daha fazlasını hak ediyormuşsunuz gibi. Yalnız bu mevcuttaki ilişkinizden bahsediyorum ama ayrıca da bu geriden gelen bir insandan da bahsettim size, daha önceden tanımış olduğunuz birinden. Yalnız bu sizin için doğru değil, o doğru demiyorum. Çünkü o kişi de sizin için doğru değil. Sizin hem geçmişinizdeki insanlardan hem de günümüzdeki insanlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Bilakis benim size tavsiyem ikili ilişkiler konusunda bir an önce sizi gerçekten tamamlayacak olan yeni bir insan tercih etmeniz. Yine de tabii ki tercih sizin. Umarım beğenmişsinizdir. Videom yardımcı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.